Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, benim adım Ahmet Binici. 1983 Hatay İskenderun doğumluyum. 1993 yılında İstanbul Fatih Çarşamba'ya taşındık ve medreseye başladık elhamdülillah. İlk medresemiz Fatih Çarşamba'da bulunan Cebecibaşı Mescidi'nin yanındaki büyük bina. O zamanki hocamız Abdülkadir Özçelik Hoca, mal sahibimiz aynı zamanda hem ve Ali Kara hocamız işletiyordu o kursu. Orada ilk yüzüne eğitimimize başladık ve 94 yılında da Abdülkadir Özçelik hocamız hem mal sahibimiz bizlere toparlayıp dedi ki talebeleri, burayı öyle bir hocaya vereceğiz ki inşallah bu bina cıvıl cıvıl olacak. Çok güzel talebeler yetişecek. Çok güzel bir hoca geliyor ve burayı inşallah bundan sonra o hoca işletecek diye bizlere bir müjdeli haber verdi. Biz de merak ettik bu hoca kim diyerek ve dedi ki Masum Bayraktar Hoca'ya bu binayı biz teslim ediyoruz. Bu binayı devrediyoruz. Artık bu binayı Masum Hoca işletecek. Bizim de ilk Masum Hoca ile tanışmamız da bu kursun devir sırasında gerçekleşti. Ali Kara Hoca'dan alındı Arapça bölümü ve Fatih Medreselerine dahil olduk 94 yılında. Aynı zamanda Tekke'de ilk hafızlık kursuydu. Bu binayı da Masum Hocamız Arapça kursu olarak faaliyete geçirdi. Hafız olan talebeleri buraya getiriyorlardı. Ve bizler de hafızlığımıza başladık. Şükürler olsun hafızlığımızı tamamladık. 96 yılında Ankara'dan Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan hafızlık diplomamızı da aldık ve Çukurbostan Camii'nde hafızlık icazet merasimi düzenlendi kıymetli insanlar. O zaman tabi icazet düzenleyen tek medrese Fatih Medreseleri, yine Masum Hocamızın önderliğinde ve şükürler olsun Mevla nasip etti. Bizler de 96 yılında bizzat Şehit Hızır Ali Hocamızdan, Hızır Hocamızın elinden hafızlık icazetlerimizi almak nasip oldu. Mevla'ya şükürler olsun. Ve 96-2000 yılları arasında da Arapça ilimlerimizi tedarik ettik. Arapça ilim aldık. Hadis, tefsir, fıkıh, sarf, nahiv ilimlerimizi. Ve 2000 yılında da hocalık icazetimizi aldık. Yine Cebecibaşı Mescidinde o zaman yine hafızlık icazeti yaptık. Ya hocalık icazetimizi Cebecibaşı Mescid Camii'nde aldık. Yavuz Selim Hoca'dan. Ve o günkü şartlarda Kemal hocamız ve diğer hocalar hep icazetlere geliyorlardı, katılıyorlardı. Tabi birlik, beraberlik, güzel zamanlar vardı. Şükürler olsun. Ne zaman ki 2000 yılında Hocalığımıza başladık ve Fatih Medreselerinin 3. şubesi olan yine Cebecibaşı Mescit Sokak'taki bulunan No 8 büyük yeşil bina, yeni kurs dediğimiz o binada hocalığımıza başladık. Ve o gün 250'ye yakın öğrencimiz vardı. Sıbyan. İlk Sıbyan'ı da başlatan yine Masum hocamızdır. Sıbyan talebemiz, hafızlık yapan talebemiz ve Arapça okuyan talebelerimizle günden güne talebelerimiz çoğalıyordu. Ve ilk fitne de o zamanlar koptu. 2000 yılında işte malum dünya tarihinde bir ilk, tarikat tarihinde de bir ilk olarak bir pazar sohbetinde, Hatmi Şerif'te, alenen, kürsüde, mikrofonla bütün cemaate işte Fatih medreselerinde talebe vermeyeceksiniz, onlara yardım etmeyeceksiniz, onlara destek olmayacaksınız, onlara kız vermeyeceksiniz hocalarına ve böyle bir propaganda başladı. Karalama kampanyası, iftiralar ve bunu da bizzat Kemal Hoca aracılığıyla yaptılar. Kemal Hut Hoca Efendi ile alakalı o açıklamayı yapmıştı. Bununla ilgili de sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Biz 2000 yılında şükürler olsun 30'a yakın talebem vardı benim, hafızlık yaptırıyorduk. Ve arkadaşlarımızla beraber büyük bir gayret içindeydik, özverili, çok güzel günlerimiz geçiyordu. Ve bu iftiralardan sonra artık çok başarılı olan, çok sevdiğimiz, beraber gözümüz gibi baktığımız talebelerimiz birer birer gözümüzün önünde elimizden hiçbir şey gelmeyecek şekilde teker teker kayıyorlardı. Tek tek talebe kaybettik. Ve bir ablamız, çok da başarılı bir oğlu vardı ki bir senede hafızlığını tamamladı. Hiç ders kaybı yapmadan İbrahim Türinay diye bir yavrumuz vardı. Bu ablamız bizden çok memnun ama bu olayları da duyunca kafası karıştı, midesi bulandı ve vakfa gidiyor. Diyor ki benim çocuğum Fatih medreselerinde Masum Hoca'da okuyor. Ben bu çocuğumu ne yapacağım? Orada biz memnunuz. Devam etsin mi, etmesin mi? O bir iftira, bir karalama. Aman sen ne yapıyorsun? Çocuğun orada ne işi var? Oradan alacak elinden bir fayda gelmez. Onlar böyle, onlar şöyle. Ya kadıncağızı öyle bir bunaltıyorlar ki kadın çocuğunu almak zorunda kalıyor. Öyle kıymetli bir talebimizdi. Ve kıymetli insanlar bizden kopardıkları talebelere alsalar, sahip çıksalar inanın yine üzülmeyeceğiz. Diyeceğiz ki olsun, yeter ki yine hafızlığına devam ediyor. Ha burada olmuş, ha orada olmuş. Biz böyle bir olgunluktaydık. Böyle bir olgunluğu yakalamıştı hocamız bize. Bizden alsalar, sahip çıksalar inanın üzülmeyeceğiz ama aldıkları, bizden koparılan o talebeler hepsi Harap oldular, hepsi yok oldular. Eğitimlerini yarıda bıraktılar ve o çocukları biz seneler sonra Çukurbostan'da orada burada böyle kopmuş bir şekilde kursla, hocalıkla, hafızlıkla hiçbir eser kalmamış bir şekilde gördüğünde yüreklerimiz daha çok parçalandı. Ve bunların canlı şahitlerinden birinde şu an hala yaşıyor Bursevi Giyim Terzi Celal abimiz, onun oğlu Mahmut Şen. O da aynı şekilde hafızlığını bize tamamladı ama bu fitnelere dayanamayarak çocuğunu aldı ve şu an çocuğunun ne durumda olduğunu kendisi de biz de gayet iyi biliyoruz. Mevlam bu sıkıntıları bir an önce durdursun inşallah. Bizler Fatih Medreseleri olarak bu iftiralar, bu karalamalar bitsin diye, dursun diye gitmediğimiz büyük hoca, çalmadığımız kapı kalmadı. Bizzat benim de içinde bulunduğum bir heyetle beraber, hocalarımızla beraber Hasan Hoca'ya gittik. Hasan Kılıç Hoca'ya. Hocam dedik, bu işleri durdurun. Bu işler ne olacak? Bu kadar fitne, bu kadar iftira, bu dedikodular. Benim sizle bir işim yok, ben sizden şikayetçi değilim, ben iyiyim derken yüzümüze karşı böyle konuşuyor. O zaman dedik hocam madem durdurun, sizin bu işe gücünüz yeter. Siz bu işi durdurursunuz, bu işi yapın dediğimiz halde ama yüzümüze bir çeşit, arkamızdan bir çeşit olaylarla karşılaştık. Ve maalesef günden güne bu işler bugüne kadar geldi. Bizim bunları anlatmamızdaki gayemiz insanlarımızın bilmesi, bilinçlenmesi, cemaatimizin bilmesi. Çektiğimiz sıkıntıları kimseye biz anlatamadık. Sessiz kalmamız yanlış anlaşıldı. Ve en önemlisi de bunu da anlatarak bu röportajımıza son veriyorum kıymetli insanlar. Onlara talebe vermeyin, onlara hoca kız vermeyin, onlara yardım etmeyin diye açıklamayı yaptırdıkları Kemal Hud Hoca Efendi, Kemal Hocamız bu açıklamayı yaparken kendi torunu bende hafızlık yapıyordu kıymetli insanlar. Bir akşam Kemal Hoca kursumuza geldi. Hocamızla beraber oturuyoruz yeni kursta, Cebecibesi Mescit Sokak'ta. Masumum dedi, evlatlarımdan, torunlarımdan hiçbiri hafız olamadı. Ki Kemal Efendi çok büyük hafızdır, hafızlıkla meşhurdur, kendi kursları var. Ve buna rağmen torunum hafız olamadı. Ne olur masumum sen onu hafız yaparsın diyerek kendi torununu, Cihat ismindeki torununu gelip hocamıza teslim etti. Hocamız da onu bizim sınıfa verdi. Ki Cihat 4 sayfaya giderken daha 5 hoca harcamış bir çocuk. Böyle bir talebe. Ve Mevla'ya şükürler olsun. Gayretlerimizle, çalışmalarımızla, Allah'ın da yardımıyla, Efendi Hazretlerimizin himmetiyle, dualarla o cihadı hafız ettik. Ankara'ya götürdük. Hafızlık diplomasını da aldı. Ve biz açıklama yapan, onlara talebe vermeyin diye açıklama yapan Kemal Hoca, torunu bizde hafız yapıyordu, hafızlık yapıyordu o günlerde.
Biz hocamızla gittik Kemal Hoca'ya. Hocam hayırdır, neler oluyor? Bu açıklamayı nasıl yaptınız? Masumum, sütte leke olur, sende leke olmaz. Beni kandırdılar, beni oyuna getirdiler masumum diyerek hocamızdan böyle bir açıklama yaptı, özür diledi ama tabii olan oldu, iş işten geçti. Ve o Kemal Efendi, o hocamızla beraber torunu bizde okuduğu günlerde, ki o zaman Hırkayı Şerif Camii'nin orada kursları vardı. Aşağıda emniyete inerken orada bizi bir akşam iftar yemeğine çağırdı. Ben, Masum hocamız, Kemal hocamız ve abisi, 4 kişi bir sofradaydık iftar yemeği. Ve öyle bir iftar, öyle bir güzel muhabbet, öyle bir feyiz, öyle bir bereketli bir sofra oldu ki inanın hala unutamıyorum seneler geçmesine rağmen hayatımda unutamayacağım gecelerden bir gece. Hocamızın Kemal Hoca'ya karşı, Kemal hocamızın hocamıza karşı o muhabbetleri, o iltifatları, o övgü dolu sözleri gerçekten beni çok ziyadesiyle memnun etti. Hafızlıkla meşhur olan Kemal hocamız, masumum siz ne yapıyorsunuz, nasıl bir metot uyguluyorsunuz da bu cihadı bu hale getirdiniz? Ben hocalarımı sizin kursa göndereyim de Ahmet Hoca'nın orada beraber hocalarım da sizin orada staj görsünler diyerek kendi hocalarını bizim kursa gönderdi kıymetli insanlar. Bunların da bilinmesini istiyoruz. Mevlam cemaatimize birlik beraberlik nasip etsin. Bu anlatılanlardan güzel istifade etmeyi nasip etsin. Canlı canlı şahitleri var. Gidip görüşebilirler. Kemal hocamız da oradadır. Torunu da bizde hafızlık yapmıştır. Ama bu işleri inşallah düzelmesini ümit ediyoruz. Mevlam bu cemaatimize hakiki kardeşlik nasip etsin. Allah bizleri Efendi Hazretlerimizin kontrolünden ayırmasın diyoruz. İnşallah daha sonra bölüm bölüm bu şekilde röportajlarımız, açıklamalarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.